İlyas. Gördün mü kızını? İlk iş günü. Bahar dalı gibi oldu kızım. Hiç mi düşünmüyorsun? Ha? Hadi. Beni düşünmüyorsun. Efsun'u düşünmüyorsun. Bahar'ı da mı düşünmüyorsun? Sen hapse girersen ne olacak bu kız, düşünüyor musun hiç?
Ben çıkıyorum. Diyeceğim bir şey var mı anne?
Yok yavrum çık. Selametle hayırlı olsun.
İyi, akşam görüşürüz. Ha baba.
Kızım ben senin bildiğin gibi bir adam değilim.
O ne biçim laf öyle baba?
Sen bana bakıp iyilik görüyorsun ya. Aslında o senin iyiliğin. Senin güzelliğin. Ama bunu çok iyi bilmeni istiyorum. Ben seni çok sevdim.
Ben de seni çok seviyorum babacığım. Ah. Niye duygusallaştın sen böyle?
Kızım işte ilk iş günü ya. Mürvetin sayılır. Ona öyle duygulandı.
Babam benim. Akşam geleceğim. Bütün gün neler yaptım anlatırım. Tamam? Hadi akşam görüşürüz.
Kolay gelsin kızım.
Günaydın.
Bunu sen mi söyledin bestecilere?
Bu ne? Bunu kim? Bir dakika. Sen ne dedin? Bunu benim yaptığımı mı düşündün Efsun?
Başka kim yapabilir?
Efsun sen benden şüphelendin mi?
Ya şüphelenmedim tamam. Üf. Ne bileyim kızım, benim de canım sıkkın, kafamda bin tane şey var.
Ya böyle şey için canını sıkmaya değer mi Efsun? Gerçeği bilen bilmiyor mu?
Öyle tabii.
Kıyamam sana.
Bahar'cığım gel seni bırakayım, beraber gidelim işe. Yağmur da yağıyor.
Aa, tamam teşekkürler. Hadi sen de üşüdün ıslandın gir içeri. Bekletmeyin Mehmet amca.
Tamam hadi hadi.
Kızım.
Hayırlı işler baba.
Sağ ol canım benim. Üşütme, gir içeri hadi.
Tamam.
Babam nerede?
İçeride.
Baba sen ne yapıyorsun ya? Ha? Bir kapı açtın sürekli kapatmakla tehdit ediyorsun beni. Keşke hiç yapmasaydık bunu ya. Bir halt ettik devamını getirin be. Az yetişkin olun ya.
Sonu yok bunun. Buraya kadar kızım.
Babacığım. Annem sana tam anlatamadı galiba. Bak sen şimdi kendini ihbar edersen ne olur biliyor musun? Sürünürüz babam, sürünürüz. AÇLIKTAN NEFESİMİZ KOKAR.
Doğru söylüyor.
Çalışırsınız kızım. Eliniz ayağınız tutuyor. Bahar'a bakın. Nasıl çalışıyor Bahar?
Bahar çalışsın. Bahar çalışsın bana ne? Ben ne çalışacağım ya? Sen farkında mısın? Ben lise mezunu bile değilim.
Size yemin olsun. O gelincik yokuşuna döneceğime basar giderim ha. Artık sokakta mı yatıyorum, ne oluyorum?
Doğru konuş kız.
Annen sana sahip çıkar kızım.
Bana kim sahip çıkacak adam? Bana kim sahip çıkacak ya? Adam olacaksın, erkek olacaksın, baba olacaksın. Bak kızın ağzından ne laf çıkıyor. Ağzını açıp bir şey söyle be adam.
Ne derseniz deyin. Ben kararımı verdim. Gidip teslim olacağım.
Yok. Yok işte böyle. Nuh diyor peygamber demiyor yok.
Siz kafayı yemişsiniz. Vallahi. Vallahi bak ben uğraşamayacağım sizinle.
Efsun! Efsun! Efsun gel kız buraya. Gel. Bana bak kızım. Ben ne yapıp edip gerekirse babanın üstüne bu kapıları kilitlerim, evden çıkartmam. Gene de seni korurum. Anladın mı beni? O konaktan kimse seni çıkartamaz yavrum. Anladın mı? O hayat senin. Kimse sana dokunamaz.
Kız ben içeride rol kestim. Adam gitmez bir yere. Köfte gibi oturuyor içeride. Nerede gitti?
Rol mü kestin? Ana. Gitmez mi diyorsun?
Ay gitmez diyorum anne, gitmez diyorum. Tamam yeter.
İyi iyi tamam. Anam o ne ya?
Sen kocanın tribiyle uğraşmaktan görmedin tabii bunu.
Oo! Bahar bu. Bana bak kim yapmış bunu? Yoksa Osman Bey bunu görüp mü anladı her bir şeyleri?
Ay anne saçmalama. Bu salak sürekli babamın peşinde kedi gibi çekmişler ben diye onun fotoğrafını. Ama Mehmet Efendi mahkemeye verecek gazeteyi.
Yani aslında tabii doğru da. Aman neyse ne. Baban gidip öterse Osman Bey her şeyin doğrusu yalan ortaya çıkacak zaten.
Anne konuşmayacak diyorum. Yeter artık konuşmayacak diyorum. Bir güven bana ya. Ama sen de babamdan gözünü ayırma. Sen babama göz kulak ol.
Ben de Bahar'a göz kulak olacağım. Bu ara çok fazla ayağıma dolanıyor. Hı, şans insanın ayağına gelirmiş.
O kim kız?
Kimse kimse. Hadi sen içeri gir, babama göz kulak ol. Hadi annem, hadi. Alo canım. Ben de bugün seni arayacaktım buluşalım diye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.